Hepinize merhaba arkadaşlar. Şey yapacağız. Bugün PES oynuyoruz. Hemen gidelim. Tamam, hemen gidelim maça. Hadi artık. Vay canına. Aa, az önce rakip bulmadın mı zaten? Lan neyin bağlantısını kontrol ediyorsun sen? Neyin bağlantısını kontrol ediyorsun sen? Hadi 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 hadi, şimdi gücüm var, hadi ya. Saat 1, saat 3, saat. Lan. Hadi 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 hadi. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Hadi gülmeme challenge.
Manifest, manifest my destiny. Easy life will come and find a way for me.
Güldün, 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 güldün. Çabuk çabuk, ne olur, ne olur be, ne olur, ne olur. Yes be! Tamam. Sonunda ya. Evet. Güzel bir maç olsun. Gidiyoruz. Güzel bir maç olsun. Hadi ha. Ya. Formalar aynı olmasın ne olur. Formalar aynı olmasın. Formalar aynı olmasın. Formalar aynı olmasın. Ya anasını. Ya kendi bildiğini adam değiştiriyor burada ya. Atsana oğlum pası. Geç, izlemeyeceğim. Geç. Ben oraya mı attım? İdiot gerizekalı oyun. At Messi'ye, at Messi'ye. Vur vur. At çantası sıçayım. Bana foul yapsın ne olur. Foul. Foul mü? Foul. Ya da offside. Foul. Şimdi.
80. Ben bir şey seçmedim ki. Ben bir şey... Messi seçmiştim. Messi. Ananı sikeyim ya. Orospu kaleci. Tamam tamam tamam. Al şu topu. Al topu. Al topu. Tamam tamam tamam. Ara pas at. Tamam. Pas at. Ananın. Nereye at? At. Onunun nikahı. Adamlar 5 kişi dalıyor ya. Ateş ateş at at at. Allah belanı ya. Tut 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 tut. Ara pası. Koş. Oğlum koşsana ananı. Koş anasını bacısını. Koş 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 koş. Yok tamam aldık aldık. Oğlum dondu çöktü kastı ya. Ben nereye atıyorum pası? Krinmina. Ananın anı. Saldır saldır. Bilsen. Ananın amı. Şu topu al, şu topu al, şu topu. Salak. Offside, offside, offside yok, koş. Orospu çocuğu. Al topu, al topu. Ay senin ananı. Topu al, ananı bacını. Topu al, topu al, topu al. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşağı, aşağı. Messi'ye gel. Messi. Sendeyiz. Değiliz, orospu çocukları dalıyor çünkü. Çok iyi. Ah! Ateş. Ananı.
There will be 1 minute added time.
Ya bir dakika. Koşsana oğlum. Siktir git. Tamam, ilk yarı bitti. Adam saplıyor bana. Tamam. Aga. Ne diyeyim ya? Ne ayarı seç. Bir dakika.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Ön planı. Tamam. Ha, ayarını seç onu hadi ya.
Hadi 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 hadi.
Doing everything we can. Don't got it all, but we're feeling blessed. We always gotta keep it Ain't nobody stopping us.
Allah belanı tamam mı? Allah belanı versin.
Together till the end. So fast like corriendo en contra
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Sintiendo a nuestro favor.
Güle güle bay bay.
Unidos en misión, vamos sin temor. Que no se Que no se acabe.
Güle güle bay bay. Arrivederci. Görüşürüz.
Tu velocidad me tiene viva, no se
Görüşürüz.